Arkadaşlar şimdi şöyle. Arkadaşlar burası da böyle benim oturduğum yerin ortak alanı gibi bir şey. Siestaları var. Öyle. Aa, baksanıza şurada dört saat uyuyorlar. Bütün kışımın burada geçeceğine o kadar eminim ki. Tam böyle Amerika'da e, filtre kahve verirler ya. Böyle önlüklü kadınlar. Tam bir orası gibi. Böyle bir kahveci var burada. Okul günüm vatana millete hayırlı olsun. Ee, Ekim'in ortasına geldik. Ben okula ilk defa gidiyorum. Çünkü okul kaydım için oturum izni bilmem nesi falan almam lazım. Ondan önce gidemiyorum okula. Ve ben de o izni yeni aldım. O yüzden bugün ilk defa okula gideceğim. İki tane dersim var. Biri business, biri de matematik. İkisi de asla sevmeyeceğim iğrenç dersler ama yapacak bir şey yok. Çünkü bölümüm ekonomi ve işletme ve aynı anda okuyorum ve dijital. Ve ben bilgisayardan bir şeyler yapmaktan nefret ederim. O yüzden çok kendime uygun bir bölüm seçtim yine. Yaşadım. Kimse beni üniversite konusunda bilgilendirmedi. Keşke hani neyi yapacağım, neyi yazacağım, nasıl not alacağım, bilmem nedir, şudur. Hiçbir fikrim yok yani. Oturup böyle Excel falan aç derlerse ya sıçtık yani. Hiçbir fikrim yok çünkü. Arkadaşlar şimdi buranın olayını söylüyorum. Şimdi şimdi böyle bir cadde gibi bir şey var. Ee, şurada bir ne denir buna? Merkez var. Ee, böyle bir cadde var. Benim gideceğim yer neredendi acaba? Arkadaşlar bu pastane efsane. Burası inanılmaz güzel bir yer. Full ev eşyası satıyor.
Hayatımda en sevdiğim çikolata ve dondurması var. Ne kadar iyidir sizce? Bence ölüm ötesi iyidir. Ama bunu alsam otelde nerede saklayacağım? Of, kaç tane var? Ee, bugün ilk okul günümdü. Çok heyecanlı. Ee, güzeldi. Sadece çok sıkıldım ve e, İtalyanların, inşallah hocalarım beni nereden bulup izleyecek ama e, İtalyanların İngilizce konuşmasını ben anlayamıyorum. Kötülemek istemiyorum ya da İngilizcem süper demiyorum ama cidden hocaları anlamakta zorluk çekiyorum. Çok içine içine konuşuyorlar ve hiçbir şey anlamıyorum. O yüzden on üzeri dört derse pro şeyim. Yani sadece P D F'ten okuduğumu anladım. O yüzden bir tık sasık bir gündü yani. Onun dışında gayet güzeldi. Sadece e, emlakçıya gittim ve bana evimi yirmi gün sonra vereceğini söyledi. Ve ben zaten iki haftadır otelde kalıyorum. Artık yeter, bayılacağım. Hani hiç sarmıyor. Bir ev arıyorum. Gerçekten evsiz kaldım. E, yarın bizi bu otelden atıyorlar. Çünkü bu otelde kalma süresini doldurmuşuz. Hani ben de evimin bu süreye kadar e, geleceğini düşündüğüm için bu zamana kadar rezervasyon yaptırmışım. O yüzden otelden atılıyoruz. E, okuluma beş kilometre uzak bir yerde otelde yer bulabildik. Bu şekilde yalvar yakar bir şekilde evimi almaya çalışacağım bir hafta içinde. Çünkü evimde sadece yatak ve koltuk var. Hiçbir mutfak eşyası yok, su yok, gaz yok, elektrik yok, hiçbir şey yok. Her şeyi ben yapacağım ve önemli, her şey çok üst üste geldi. O yüzden e, direkt YouTube videosu çekecektim bir tane mesela. Çekemiyorum kaç gündür. Çünkü o kadar yoğunum ki hani oturup nefeslenmeye vaktim yok ve bu Türklerdeki iş bitiricilik yok kimsede yani. Kimsede. Mesela bizde ev kiralayacak olsan direkt bir günde hemen kontratı yap, öde, direkt geç eve. Burada böyle bir ay seni bekletiyorlar falan filan. Hani parada da gözleri yok. Anlamadım, çok mu zenginler ya da çok mu refahta yaşıyorlar. Yani kimsenin hiçbir şey umurunda değil gibi burada. O yüzden bir tık zorlanıyorum. Ee, data dersinden yani ee, Computer Science diye bir derse girdim. Böyle bilgisayarın bir şeysi işte. Yani bu bilgisayarla alakalı saçma sapan şeyler. Hiç sarmadı. Ben e, ekonomi ve business'ı şöyle sadece business alanında e, marketing falan öğreneceğim beynini düşünerek tabii ki seçtim. Hayır, tabii ki de kodlama falan öğreneceğimi biliyordum ama hani sadece biliyordum. Hani o anın geleceğini hiç düşünmemiştim ve o derse girince böyle bir şey oldum. Şimdi ben e, şöyle şeyler mi yazacağım? Mesela şurada bir şey gördüm. Şunlar falan e, hiç sarmadı beni. Ben hiç sarmadı yani bunlar beni. Ne yapacağım bilmiyorum. Medicine, tıpa falan geçsem acaba? Mesela yurt dışında tıp okumak da daha kolay aslında, öyle biliyorum ama e, yapacak bir şey yok artık. Dijital ekonomi ve işletme okuyorum.
Tam kesinlikle bana göre. E, sanki matematiğim çok iyiymiş gibi bir de programlama dersi alıyorum. Mükemmel. Bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında yarın Ikea'ya gideceğim. Ikea'dan bir şeyler bakacağım. E, evim hakkında hiçbir fikrim yok ve evimin inanılmaz masrafı var. Ne yapacağım, ne alacağım? Hani hiçbir şey yok. Çatal bıçağından tutun süpürgesine, halısına, yatak örtüsüne, mutfak eşyasına, tuvalet eşyasına, şampuanına kadar hiçbir şey yok. Sıfırdan ev düzeceğim yani yeni gelin gibi. O yüzden yani hayatımın yeni sürümüne bir şekilde başlayamadım aslında. Bu kadardı. Size bir bilgilendirme. Şimdi e, otel odamdayım. Burada da zaten akşam yapacak bir şey yok. Barlar falan var ama ben e, alkol insanı olmadığım için çok fazla. Yani eğlenmeyi falan severim ama böyle çok bar kültürüm yoktur benim. O yüzden geçmiyor zaman yani bir şekilde şu an. Sıkılıyorum diyemem. Sakin bir yer burası ve buranın sakin olması benim hoşuma gidiyor aslında. E, o İstanbul'un hareketliliği asla yok. Bakın asla. Buranın sakin olması hoşuma gitti ama bir tık daralmaya başladım evim olmadığı için. Mesela evim olsa böyle akşamları oraya gelsem, işte arkadaşlarımla burada çıksam falan filan saracak. Ama şu an düzenim oturmadığı için ve okul yeni başladığı için böyle bir, bir karmaşa içindeyim ve çığlık atacağım yani. Bir ait olamama hissiyatı yani. Vardı arkadaşlar. Böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Şimdi e, inek bir öğrenci olacağım. İşim gücüm olmadığı için biraz bugün işlediğimiz şeylerin altını çizeceğim. Bu kadar.